Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir silah oyunu oynuyoruz. Silah oyununun ismi Poly War diye bir şey. Poly War yani güzel bir silah oyunu kısacası. Uzun zamandır oynuyorum. Şimdi size şu konuyu söyleyeyim ilk öncelikle. Ee, kanalın ismi Tibaklava'ydı. Ondan sonra B P M Pro oldu. Ondan sonra A K N Pro'ya çevirdim geri. Çünkü arkadaşlar e, videolarda yani Tibaklava ismi ya Tibaklava ile aynı isimli bir adam vardı ve adamla adamın kanalı benden daha iyi olduğu için Tibaklava yazdığında adamın kanalı çıkıyordu kardeş, ölür müsün? O yüzden dolayı değiştirdim. B P M Pro yaptım. Yani Block Post Mobile bizim oynadığımız o oyunu kara kara insanlardan olan oyunu yaptım. Ama ondan sonra ben şunu alayım kardeş. Ondan sonra bunu buldum ve bu oyunun ondan beş bin kat daha daha güzel olduğunu buldum. Kesinlikle hile bu arada. Daha güzel olduğunu buldum. Bu yüzden bu oyunu oynuyorum. Yani artık B... Ondan sonra bir dakika devam edelim. B P M Pro'dan yani kanal tamamen o B P M Pro yazdığım zaman tamamen kanal o B P M yani Block Post Mobile isimli oyun üzerine yapacaktım. Ama olmadı yani oyunu bu oyunu yükley bu oyunun kardeşim ne oluyor? Konuşmayı Türkçeyi unuttum. Selamünaleyküm kardeş. O Deagle'ı sana geri saplarım. Şimdi bu oyunu da... Oğlum bu ne lan, herkes tabanca. Şimdi bu oyunu da uzun zamandır oynuyorum. Hatta o kadar zamandır oynuyorum da ki oyunun seslerinden artık silahları yani ezberledim. Solda bir şeyler oluyor. Çıldıracağım he. Yeter la. Şu an kaybediyoruz. Yok, kazanıyoruz. Ben de takımdan üçüncüyüm. Sondan üçüncü. İntikam alınmıştır. Düt. Lan dur. Kardeş konuşma yapacaktım. Onunla savaşın ortasında yaptım ya. Benim zeka seviyesi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. <laughs> Evet, konuşmaya devam edeyim. O B P M Pro yerine bunu oynayacaktım. Ondan sonra dedim ki ben o zaman kanalın ismi B P M Pro kalmasın. A K N Pro yapayım dedim. A K N Pro yaptım ve bu A K N Pro'da sadece bu oyunu oynamayacağım. Farklı farklı oyunları da oynayacağım. Mesela başka motor oyunlarına falan girerim. Ama çoğunlukla bu oyun üzerine olacak.
Ölmedi o. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ben girişleri hep böyle savaşın ortasında yapıyorum. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Girişleri hep böyle savaş... Ha, kazandık. Girişleri hep böyle savaşın ortasında yapıyorum. Niye böyle yapıyorsun derseniz bence savaşın ortasında bir giriş daha heyecanlı ve daha güzel oluyor. Daha komik oluyor. Direkt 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 ya da dur. Bomba imha moduna girelim. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Nobody Shot diye biri yapmış, bir şey yapmış. Bu oyunu yapanlar Call of Duty'ye benzer bir oyun da yapmışlar. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi size dünyanın en güzel tabancasını göstereceğim. Mükemmel değil mi? Bak normalde kuru kafalar sevmem ama yani bu bir ayrı güzel duruyor. Bir de şu koyduğum şey anahtarlık. Ne oluyor oğlum? Bunu kim öldürdü? Aa, adamı gördüm. Şimdi Glock mu ne lan? Bir klasik tabancamızı çekelim. Oyun kafa Deagle, e, oyunda Deagle kafadan tek atıyor bu arada. E, iki, iki vuruşla da gövdeden alıyor ve oyunda şey yok. E, isim nedir? Normal takım ölüm maçında oynarken silahları parayla almıyorsunuz. Levelinize göre veriliyor silahlar. Yat aşağı. Mesela keleş mi alacaksınız? Keleş zaten size ilk başta veriliyor. Ama siz oyuna ilk defa girdiyseniz hiçbir silah alamıyorsunuz. Çünkü leveliniz daha hiç olmamış oluyor. Ben niye bombayı bıraktım mal gibi? Aha. Oğlum bana dokunma yani lan bir yaşasın. Sanırım geberdik. Kim geberiyor birader? Oyunun en iyi oynayanı var burada. Ay mü lan? Sanırım şu an bombayı tuşluyorlar. Çok iyi bir adamla baş başa kaldım. Selamünaleyküm kardeşim. Oğlum adam onun akıllı olun, tehlikeliyim lan ben. Hop. Daha ilk baştan M dört çektim. Bu M dörtte de şu gördüğünüz sayaç gibi duran, saat gibi duran şey ee, o e, öldürme ya kaç kişi öldürdüğünü sayıyor. Şu ana kadar yedi yüz kırk sekiz kişi öldürmüşüm M dördü aldığımdan kadar. Ben şeyler lan. beş A beş A neydi lan?
Mesela bu oyunda şey de yapmamışlar. Bu şimdi bomba imha modu. Klasik bomba imha modu. Herkes bilir. Selamünaleyküm. Bu öbür oyunda bomba imha modunda hem kendi takımının canını hem de karşı takımdakilerin canını görebiliyordun. Böylece kendi takımına hile yaptırabiliyordun. Yani canı söyleyebiliyordun. Bunda o yok. Hiç kimsenin canını göremiyor. O öbür B P M B P M'de ben onu kısacası B P M diyeceğim. Onda şey vardı. Ee, bomba çözüyor. Oo, göklerde kadar. Oo, bana kim çaktı? Kardeşim bu oyunu oynamayı bilmiyorsan oynama, bu kadar basit. Bunu böyle yaparak ne yapıyorsun? Hmm, şu ana kadar hiç olmadık mı lan? İki el oynamışız, iki elini kazandık. Mükemmel desen. Şu an biz bombayı koruyoruz. Ya çok ballı olarak başladık derken o flash'ı atanım ben. Kardeş adama ne oldu? Benim bir takım arkadaşım vardı biliyor musunuz mu? Şu an konuşmayı bıraktım çünkü biraz odak olacağım. Elimde M dördüm var. Yaklaşanın beynine beş şarjörü boşaltırım. Oynarken iyi silah bu arada M dört. Buna kodum. O skarı bırak yere. O skarı bırakalım kardeşim. Skar zararlıdır. Skar kafana sıkar. Kalanı kolay. Easy win. Abi şu silah oynayanında şu hareketi çok seviyorum ya. Çok güzel hareket. Bunu B P M'de öğrendim. Hala bizi bombayı koruyor. B P M'de şey vardı. Şimdi bu daha mı hızlı yapıyor, daha mı yavaş yapıyor bilmiyorum ama bence daha yavaş yapıyor. Hani keskin nişancıyı sıktın, A W P'yi sıktın, sıktığında böyle çık çık diye mermi şey yapıyordu ya. Abi bunda böyle değil. E, bir dakika şimdi mermi şey yapıyordu ya, biz onu B P M'de şöyle yapıyorduk. Hatta eski videolarında belki görünmüştür. Abi sıktık. Bir dakika. Sıktık, direkt şunu yapıyorduk. Geri bıçağı çekip geri silah çekiyorduk ya. Bir anda bıçağı çekip silah çekiyorduk. Oradan bir, ben bir kafa gördüm kardeş. Tek ben mi kaldım?
Yat aşağı Türk polisi. Türk polisi yat aşağı. Adam göt korkusuyla öyle bir kaçtı ki ananı. Lan. Abi o adam oraya nasıl gitti? Adam ışınladı oğlum. O nasıl bir yetenektir? Sıkıntı yapmıyoruz. Hala paramız vardır. Bu sefer bunu alacağım. Abi baksana. M dört daha M dört bu kadar hızlı sıkma. Şu an bütün takım bana sinirli çünkü o adamı öldüremedim. Ve bir yer kaybettik. Kardeş siz niye Scar kullanıyorsunuz? Siz gariban mı kalmışsınız? Anlıyorum kardeşim. Senin bana var ya, o gözünü var ya. Adam yanından geçti oğlum, oğlum yanından geçti. Senin o gözünü gözünü çıkartıp deri şey yapayım. Ya bu kim bu? Ya abi adam yarım saattir birini vuramadı. Kör ol kör. Ben de mi Scar kullansam lan? Tabanca almayacağım, para gidiyor. Elimde bıçağım. Bıç bıç bıçağım. Biri bombayla bizim bizimki bombayla öldürdü. Biri de Uzi ile taradı bizi. Ne? Ne? What? Hile bu arada o adam. Oğlum P doksan öyle bir hasarı yok ki. Bomba geldi. Kaçın oğlum. O nasıl oldu? Bak bu oyunu o kadar zamandır oynuyorum. P doksan'ı öyle vuran bir adam hayatımda ilk defa gördüm he. P doksan o kadar vurmuyor kardeş ve P doksan çok sekiyor. Nasıl becerdi onu? Anlamadım ben. Oğlum bomba patlayacak, kaçsanıza gerizekalı.
Aa, bizden biri öldü bomba patlarken. Bu niye böyle oluyor? Arkadaşlar zarara geçtik. Şu an batıyoruz, farkında mısınız? Ben de mi P doksan kullansam? Üçüncü mü? Lan başladığımda birinciydim, ne arıyorsun? Mal nereye gidiyorsun mal? Ben de onu takip ediyorum. Kardeş ben sustum ve oynayacağım. Yat aşağı, intikam alındı. Bombaya gitsem daha iyi olur. Kesin şuradan gelecek diyecektim ki geldi bile. Ben ben kaçıyorum. Abi şeyi anlamıyorum. Bu gelenler, adam buradan geliyor böyle, mesela bütün takım arkadaşı olmuş. Adam geliyor buradan böyle gelmeye çalışıyor. Niye hep böyle yapıyorlar anlamıyorum. Herkes böyle yapıyor. Önümden çekilin, Allah'ınızı seviyorsan önümden çekilin. Adam elinde ağır makineliyle taramaya çalışıyor. Gerizekalı o silah nasıl sekiyor? Oo kardeşim. Şimdi sıçtık bak. Selamünaleyküm, seni bombayla tüf tüflediler az önce. O adam nereye gitti kardeş? Ne oldu beyler, gören oldu mu? Aa, ben Deagle'ımı çekerim. Bomba mı aldın lan gerçekten? Bomba kaç lira? beş yüz üç yüz. beş yüz molotof, üç yüz bomba. Bu bomba alma modunda alışmışsın, bombaları hiç kullanmıyorum. Hop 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 hop. Enseye şaplak diyecektim de o şaplak bana girdi. Oğlum bana ben öldürecektim. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Ben de kilah gidiyorum, böyle davranmayın bana lütfen kardeşlerim. Kaybettik, bomba falan nerede? Bana da kill. Lan ben ne adam öldüreceğim? Sizin ben var ya. Amına. <laughs> Çözer misin kardeş? Bombiş. Sen büyüyeceğin de bomba mı olacaksın sen? Büyüyeceğin de bomba mı olacaksın sen? Yalnız benim orada bir hırs, orada öyle bir hırslan, hırslandım ki P doksan Uzi M P beş. P doksan. Bomba bomba bomba. Açılın. Kesin bomba sağ tarafta ama bilmiyoruz. Evet, bomba sağ taraftaymış. Şimdi bombayı çözenler olduğunuzda bombanın yerini size vermiyorlar. Orada bir sıkıntıya giriyorsunuz. Nova var adamda. Bak öbürü B P M'de hatırlayanlarınız varsa Nova'dan nefret ediyorum. Çünkü dünyanın en kötü silahıdır. Ne oluyor? Adam P doksan iki kişiye yatırır, şimdi sıçtık aga. Enayi çözdüm. <laughs> Çözdüm. Adamı çözdüm. Lan nasıl yetiştirdim lan ben onu? Dur bakayım, yine bir şey gelmiş. Yine gelmiş. Aha. Alalım. İnşallah güzel bir şey çıkar bak. Dur. Hmm, sat. Biz bunu ben. Ben de daha iyisi var kardeş. Gel yok, ben de daha iyisi var. Bir dakika. Ne olmuş? Ne olmuş? He? Ha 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 ha. Şöyle bakayım bir dakika. Bu ne lan? Common. Epic. Secret. Aa bak bu şey. Bu beş bin kat daha güzel bu arada oğlum. Hmm, o zaman şöyle yapıyoruz. Market. Oyunda bir şeyler de satabiliyorsunuz. Skin ya da anahtarlık satabiliyorsunuz. Bunu satmayacağım. Sat bunu. Direkt sat. Kâr mârı yok. Direkt sıfır lira sat. Beleş. Hmm. Hmm. Tamam, bu kadar. Size bir de şeyleri göstereyim bir dakika. Bıçaklar falan var burada. Katana koymuşlar oyuna.
Hmm. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Son kez videoyu bitirmeden önce çok güzel bir şey göstereceğim size. Bakın. Burada bir ne lan bunun ismi? Kelebeğimiz var. Kelebeği tanıtırken sallamıyor. Sallamıyor ama baksana. Çok güzel sallamıyor. Selamünaleyküm. Mükemmel sallıyor kardeş ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Neyse, size bu mükemmel kelebek gördüğünüz gibi bir şah eseri. Bunun bu görsel şölenin önünde videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar, videonun daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ya bu kadar. Diyecek bir şey yok. <laughs>